Yani sabretmek, sabretmek elbette insanın sabra ihtiyacı var da. Rahmetli e, babam, Cenab-ı Hak hem babama hem de sizin de bütün geçmişlerinize rahmet eylesin. Bir arkadaşımızın çocuğu doğduktan sonra ölmüş. Tabii ona bir mektup yazdı rahmetli babam. Mektupta şöyle diyor. Falanca kişi diyor. Çocuğun ölmü, öldüğü haberi bana geldi. Sana başın sağ olsun deyip sana sabırlı ol deme ihtiyacı duymadım. Seni tebrik ediyorum. Ahirete bir şefaatçi gönderdin, seni tebrik ediyorum diye böyle bir mektup yazdı ona. Tabii o mektup unutulmaz bir mektup oldu. Şimdi Hamas lideri dün akşam anlattılar. Gerçekten dün bir kardeşimizi ziyaret ettik. Hamas liderinin bayramdan bir gün önce miydi? İki çocuğu, torunu saldırıda şehit olmuştu. Taziye gelince Hasan Efendimizin e, rahmetinin cenazesine taziye gelince dediler ki ona, e, sizin de başınız sağ olsun. İki tane çocuğunuz, iki tane torununuz birden rahmetli oldu. Dedi ki siz ne diyorsunuz dedi ya. Cenab-ı Hakk'ın bize en büyük hediyesi oldu dedi. Benim çocuklarımın ve torunlarımın ölüm haberini hanımım duyduğu zaman kalktı iki rekat şükür namazı kıldı. Elhamdülillah bizim de dört tane şehidimiz var dedi. Hanım diyor kalktı diyor bu şehadet haberini duyunca elhamdülillah bizim de dört tane şehidimiz var deyip iki rekat şükür namazı kıldı dedi. Şimdi olaya böyle bakmak ayrı bir şeydir.